Gündem dışı ilk söz, vergi konularında karşılıklı idari yardımlaşma sözleşmesi hakkında söz isteyen İstanbul Milletvekili Zafer Sirakaya'ya aittir. Buyurun Sayın Sirakaya.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, vergi konularında karşılıklı idari yardımlaşma sözleşmesi hakkında konuşma yapmak üzere söz almış bulunuyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Otomatik bilgi paylaşımı ülkemizin de taraf olduğu bir sözleşme olup, şimdiye kadar yüz kırk ülkenin imzalamış olduğu bir anlaşmadır. G yirminin, Avrupa Birliği'nin, O E C D'nin taraf olduğu bu anlaşma ile vergi kaçakçılığının, vergi kaybının ve kayıt dışılığının önüne geçilmesi hedeflenmektedir. Sözleşmenin gerekli kıldığı bilgilerin paylaşımını reddeden ülkelerin vergi cenneti ilan edilme, uluslararası fonlardan yararlanamama veya uluslararası finans ve bankacılık sisteminden izole edilme gibi yaptırımlarla karşılaşmaları olasıdır. Ülke sınırları dışında yaşayan milyonlarca vatandaşa sahip Çin, Hindistan, İrlanda gibi ülkeler dahi bu nedenlerin de etkisiyle söz konusu imza, sözleşmeye imza atmışlardır. Ülkemiz, meclisimizin çatısı altında temsil edilen tüm partilerin kabulüyle birlikte iki bin on yedi yılında sözleşmeye dahil olmuş ve ilk olarak iki bin on sekiz yılına ait bilgileri iki bin on dokuz yılında Norveç ve Letonya ile paylaşmıştır. iki bin yirmi yılında ise Türkiye'nin yetmiş yedi ülkeden bilgi alacağı, elli yedi ülke ile de iki bin on dokuz yılına ait bilgileri paylaşacağı açıklanmış olup, bunlar arasında Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda, Avusturya, İngiltere ve İsviçre gibi ülkeler yer almamıştır. Adlarını zikrettiğim ülkelerde önemli sayıda Türk vatandaşı yaşadığı hepimizin malumudur. Bu yüzden bu ülkelere yapılması öngörülen finansal bilgi paylaşımlarında buralarda yaşayan vatandaşlarımızın aleyhine şartlar yaratabileceği akıllara gelebilir. Burada kamuoyunu ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı doğru bilgilendirmek adına birkaç önemli hususu zikretmek istiyorum. Yapılan bu sözleşme ile geriye dönük otomatik bilgi değişimi yapılması söz konusu değildir. Planlanan bilgi paylaşımı yalnızca bir önceki yıla ilişkin finansal bilgileri ve otuz bir Aralık tarihi itibariyle mevcut bakiye bilgisini içermekte, gayrimenkuller, taşınır veya taşınmaz mallar ile araçlar gibi finansal nitelikte olmayan bilgileri kesinlikle içermemektedir. Ayrıca emekli aylığı veya kira geliri gibi hesap hareketlerinin ayrıntıları da paylaşım kapsamı içinde değildir.
Bilinmesini önemsediğimiz diğer bir husus ise otomatik bilgi paylaşımının başlayabilmesi için bu süreci başlatacak iki ülkenin karşılıklı mutabakatının olması gerekliliğidir. Diğer bir deyişle tek taraflı bir paylaşım söz konusu olmadığı gibi, örneğin herhangi bir ülkenin Türkiye ile bilgi paylaşacağını ilan etmesi, Türkiye'nin de otomatik olarak o ülke ile bilgi paylaşması zorunluluğunu doğurmamaktadır. yedi milyonluk Türk vatandaş diasporasının yaklaşık beş buçuk milyonluk kısmının yaşadığı Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya ülkeleri ise iki bin on dokuz yılına ait bilgilerin paylaşılacağı iki bin yirmi takvimine alınmamışlardır. Karşılıklı aktivasyon ve teknolojik altyapı çalışmalarının henüz tamamlanamamış olması, vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşadıkları bu ülkelerle uygun koşullarda bir anlaşmaya varmamızı şu an geciktirmektedir. Milyonlarca vatandaşımızı ilgilendiren veri hacminin büyüklüğü ve mali takvimlerdeki farklılık da gereken bilgi paylaşımının daha zaman alabileceği tahminini güçlendirmektedir. Sayın milletvekilleri, iki bin on yedi yılı itibariyle düşük yoğunluklu olarak başlayan bilgilendirme çalışmaları iki bin on dokuz sonu ve iki bin yirmi yılında daha yoğun bir çalışmayla devam etmektedir. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından hazırlanan ve tarafımızca da katkı verilen bilgilendirici bir rehber, vatandaşlarımızın istifadesine sunulmuştur. Ülkemiz O E C D içerisinde vatandaşlarını bilgilendirmek için bu tür bir rehber hazırlayan tek ülkedir. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Alt Komisyon Başkanı olarak bizzat katıldığım çok sayıda geleneksel ve sosyal medya programında otomatik bilgi paylaşımı üzerine gerekli bilgileri vatandaşlarımız ile paylaştım. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı da yurt dışındaki S T K temsilcileri, avukatlar ve mali müşavirlerin de katılımıyla on üç ülkede yirmi dört çevrim içi toplantı düzenleyerek bu sürece katkı sağlamıştır. Son olarak Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılında bilgi paylaşacağı ülkelerin listesi henüz açıklanmamış olmakla birlikte bu listeye hangi ülkelerin dahil olacağı yakın zamanda Gelir İdaresi Başkanlığı veya O E C D'nin internet sitelerinden öğrenebilmek mümkün olacaktır. Sayın milletvekilleri, yurt içindeki vatandaşlarımızla olduğu gibi yurt dışındaki yedi milyon vatandaşımıza hizmet götürmeyi amaç edinmiş hükümet,
Sözlerinizi tamamlayın Sayın Sirakaya.
yurt içindeki vatandaşlarımıza olduğu gibi yurt dışındaki yedi milyon vatandaşımıza hizmet götürmeyi amaç edinmiş hükümetimizin, ülkemizin kurum ve kuruluşların dün Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Lütfi Elvan Başkanlığı'nda yapmış olduğumuz toplantı gibi diasporamızın menfaatini dikkate alarak çalışmalarına devam edeceğini belirtir. Genel Kurulu saygıyla selamlarım.